Bu video değişimi bir tehdit değil, bir şifa ve ilahi akış olarak görenlere sesleniyor. Nehir ismini duyduğunda içinde ne canlanıyor? Sadece suyun aktığı bir yol mu? Yoksa kalbinden geçen ama kelimelere dökülemeyen duygular mı? Çünkü nehir sadece bir isim değil, akışın, arınmanın ve taşıyarak dönüştürmenin adıdır. Bazen bir gözyaşı kadar sessiz, bazen bir sel gibi yıkıcı ama hep iyileştirici. Bugün birlikte Nehir ismini incelerken, onun sadece doğayla ilgili bir kavram değil, insanın içinden geçen ilahi çağrılarla bütünleşen bir ruh hali olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan, şimdi birlikte akışın, teslimiyetin ve içsel temizlik arayışının izlerine doğru yürüyelim. Nehir ismi Arapça kökenlidir ve Arapçada nahr, nehr kelimesinden gelir. Bu kelimenin sözlük anlamı akarsu, ırmaktır. Aynı kökten gelen nahara fiili ise bol suyla akmak, taşmak, yüzeye çıkmak gibi anlamlar taşır. Dolayısıyla nehr sadece fiziksel bir akıntı değil, bereketli, taşıyan ve temizleyen bir güç olarak da yorumlanır. Kur'an'da nehr kelimesi hem dünyevi nimetler, ırmaklar, cennet tasvirleri hem de ilahi rahmetin sembolü olarak sıkça yer alır. Bu yönüyle kelimenin kökeni hem dilsel hem de manevi derinlik taşır. Türkçe'ye geçişi doğrudan Arapçadan alınmadır ve zamanla doğayla ilişkili kadın isimleri arasında zarif ve akışkan bir tercih haline gelmiştir. Nehir ismi sürekli akan ama her zaman aynı kalan ruhsal ilkeleri simgeler. Akar, değişir, dönüşür ama özünde arınmaya, yenilenmeye ve taşımaya hizmet eder. Tasavvufi anlamda su, kalbi temsil eder. Nehir ise bu kalbin hareket halini, ilahi aşkın kalpteki akışını, ruhun bedeni arındıran sessiz dualarını. Ayrıca nehirler doğduğu yerden bambaşka diyarlara ulaşır. Tıpkı insanın da doğduğu yerle varacağı yerin farklı olması gibi Nehir ismi hayat yolculuğunun metaforu haline gelir. Bu anlam yakında yayınlanacak olan içsel sırlar içeriğimizle sezgisel düzeyde örtüşüyor.
Nehir ismini taşıyan bireyler genellikle esnek düşünen, duygularını bastırmayan, derinlikli ve sezgisel, değişimi korkuyla değil, kabulle karşılayan insanlardır. Bu kişilerde çoğu zaman bir içsel akış, sürekli devinim ve yenilenme arzusu vardır. Bir yerde sabit kalmak yerine anlam arayışıyla farklı yönlere akarlar. Ancak bu akıntı dağılmak değil, ilahi plana uyum sağlama halidir. Gözlerini kapa, uzanıp sonsuza giden bir nehir düşün. Kimi yerde taşlara çarpıyor, kimi yerde genişliyor. Ama hiç durmuyor. Çünkü onun görevi taşımak değil, arındırmak. İçinden geçeni değiştirmeden dönüştürmek. İşte nehir budur. Ve sen bazen o nehrin içindesin, bazen o nehrin ta kendisisin. Kur'an'da nehir kelimesi birçok ayette geçer. Cennet tasvirleri sıkça altlarından ırmaklar akan bahçeler metaforuyla yapılır. Bu ırmaklar hem ilahi rahmetin sembolü hem de sonsuzluk ve arınma ifadesidir. Tasavvufta ise nehir, insanın içinden akan zikir, şükür, tevbe ve marifet akışını temsil eder. Hazreti Mevlana, su gibi ol, her gittiğin yere hayat götür derken aslında nehirin ruhsal işlevini tanımlar. Nehir sadece akan bir su değil, her insanın içinde kıpırdayan bir farkındalık, bir dönüşüm çağrısıdır. O, değişimin korkulan değil, kucaklanan bir lütuf olduğunu hatırlatır. Ve bazen durmadan akmak en büyük sabır biçimidir. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki nehir hangi duyguları taşıyor ve nereye doğru akıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Nehir isminin taşıdığı akışı, arınmayı ve ilahi ritmi keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında yeniden buluşalım. Yeni içerikler için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.